Seçim iki bin on dört programıyla seçimin nabzını tutmaya Pamukkale T V ekranlarında sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugünse C H P'den birazcık sizlere bahsedeceğiz. C H P'de seçim bürosu açılışı bugün gerçekleşiyor ama Kazım Arslan, Avukat Kazım Arslan'ın seçim hazırlıkları sürecinde seçim bürosu açılışı bugün itibariyle gerçekleşecek ve bizlerse Seçim iki bin on dört programında seçimin nabzını tutmak üzere bu büro açılışına geldik ve sizler için mikrofonlarımızı hazır. C H P'deki çalışmalar hakkında düşünceleri almak üzere vatandaşlarımıza uzatacağız. Bakalım alacağımız cevaplar ne olacak? Seçim bürosu açılışı gerçekleşiyor. Sayın Avukat Kazım Arslan'ın bizlerse buradaki konuklarla birazcık söyleşimize başlayacağız.
Evet, evet.
Efendim hemen sizi tanıyalım isterseniz.
Ben e, Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Yönetim Kurulu üyesi Mahinur Dingil.
Efendim C H P'de seçim biliyorsunuz bu yıl biraz daha heyecanlı ve rekabet çerçevesinde geçecek.
Evet, evet.
Bu yıl C H P kanadında durum nasıldır?
Evet.
Ee, Belediye Başkan aday adayı Sayın Kazım Arslan bugün seçim bürosunun ger- açılışını gerçekleştiriyor ama bunun yanı sıra C H P'de ne gibi hareketlilikler var?
Hı hı. Evet. Yani aslında süreç tabii ki yani aslında bakarsanız biz e, bir senedir biz çalışma içindeyiz merkez ilçe olarak. Yani ilk önce mahalle seçimleri yaptık. E, gerçekten hareketli. Hatta geçen hafta biz kadın kolları da aynı şekilde hani biz siz çalışmıyorsunuz diyorlar bize, e, serzenişte bulunuyorlar ama medya çok fazla olmadığı için bizde yani ne bileyim gazetelerde özellikle e, kameraman herhangi bir şeyle gitmediğimizden dolayı pek fazla ses çıkmıyor. Geçen hafta biz Nikfer'in e, köylerinden bir yerdeydik. E, orada tütün tarlalarını gezdik. Gezdik derken onlarla birlikte yani on on iki kişi bir kişiler vardı. Onlarla birlikte tütün kırdık. Onlar o kadar memnun oldular ki çok güzel bir şey oldu. Yani çalışmaları yapıyoruz. Hakikaten e, güzel, olumlu düşün şeyler var, e, düşünceler var. Yani bunun dışında ne diyebilirim?
Biliyorsunuz ki evet, rekabet olacak.
Hakikaten rekabet olacak ama.
Ee, özellikle bu sene Pamukkale ve e, Merkez Efendi belediyelerinin yanı sıra bir de Büyükşehir Belediyesi belediye başkanı olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Bununla ilgili çalışmalarımız ne durumda? üç tane belediye başkanı çıkacak Denizli'de.
Evet. Yani şu an e, tabii bunu merkez daha çok belirliyor da genelde e, tamaylı yoklaması olacak. Büyük bir ihtimal herhalde üye bazında e, belirlenecek. E, bu arada birçok birkaç tane firmayla anlaşılmış. Onlar e, e, belirleyecekler. Üye, o da üye bazında olacak ya. En çok hangi kişi e, şey olursa, e, takdir bulursa üyeler tarafından O da bizim adayımız diyeceğiz tabii.
Peki yoğun bir katılım ve kalabalık söz konusu, iğne atsanız yere düşmeyecek diye tabir edebiliriz. Bizlerse konuklarla röportajlarımıza devam ediyoruz. Efendim hemen sizi tanıyalım.
Ben Funda Can.
Funda Hanım, C H P kanadında şu anda seçim hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor ve seçim bürosunun açılışı da bunlardan bir tanesi aslında.
Tabii ki.
Sizin düşünceleriniz nelerdir?
Ee, şöyle bir şey var. Aday adayımız şu an bizim için çok önemli olduğu için ve altyapısının sağlam olduğunu inandığımız için destekliyoruz. Ki çalışmalarda da bulunuyoruz zaten. Her daim desteklediğimiz tek adayımız Kazım Arslan diye düşünüyoruz.
Az önceki hanımefendiye de sorduk aynı soruyu, size de soralım. Bu sene birazcık rekabetli olacak aslında seçimler. Siz ne düşünüyorsunuz bu durumda?
Şimdi şöyle bir şey var. Rekabet e, tabii ki riski çok azaltıyor ve yükseltiyor. Ama şöyle bir şey var. Çalışmalardaki umarım ki başarılı olan kazansın diyoruz.
Önemli olan gönülden başarılı olanı kazanması.
Ya sonuçta bizim amacımız adayımızın desteği, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara gelmesi. Adayımız tabii ki çok önemli.
Peki bu sene üç tane başkan çıkacak. Çünkü Denizli artık büyük şehir oldu.
Evet.
Bununla ilgili ne gibi çalışmalarımız var?
Tüm il, e, il başkanlığı, pardon, e, belediye başkan adaylı adaylarımızla, e, bulunan bölgelerdeki adaylarımızla çalışmalar birlik içinde yapılıyor. Bu da bizim için çok önemli. Birlik, beraberlik.
Sanıyorum C H P'nin parolası birlik ve beraberlik mi bu sene?
Mutlaka.
Teşekkür ediyoruz. Efendim bugün seçim bürosu açılışı için burada bulunuyoruz. Avukat Kazım Arslan bugün seçim bürosunu açıyor ama tüm destekçileri de burada.
Evet. Ben de aynı onu desteklemek için geldim. Zaten arkadaşımız oluyor. Yani
Peki efendim sizce C H P kanadında şu an seçim hazırlıkları nasıl devam ediyor?
valla şu an başladılar ama tam randımanlı değil tabii daha. Biraz daha zaman olduğu için biraz esnek davranılıyor ama bundan sonra hızlanacağını zannediyorum. İnşallah kazanacağız yani alacağız.
Peki hedef nedir?
Denizli Belediye Başkanlığı tabii ki.
Büyükşehir'e mi?
<laughs> Büyükşehir olabilir. Neden olmasın? <laughs>
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Denizli'de de seçim hazırlıkları yoğun bir şekilde devam ediyor. Bizlerse tekrar tekrar hatırlatmak istiyoruz. Seçimin iki bin on dört programında bizler seçimin nabzını tutuyoruz. Bugün C H P'de bir hareketlilik söz konusu. Kazım Arslan, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı aslında. Bugün seçim bürosunun açılışını gerçekleştiriyor. Bu da seçime nasıl hızlı hazırlıkların devam ettiği ile ilgili biz aslında birazcık ipucu veriyor. Ama bizler konuklara mikrofonlarımızı uzatıp bu konuyla ilgili düşüncelerini almak üzere hemen yanımızdaki beyefendiyi tanımak istiyoruz.
Şimdi Ekilli'den Mustafa Örküt, e, Sayın Başkanımıza, Başkan aday adayımıza başarılar dilemeye geldik. Tüm adaylarımıza, aday adaylarımıza başarılar diliyoruz. Partimize en büyük başarıyı da partimize diliyoruz.
Efendim, sizin destek verdiğiniz bu seçim sürecinde ne gibi çalışmalar var? Şu anda durum nedir? Bize birazcık e, kendi pencerenizden anlatabilir misiniz?
Halka inme, e, köylere kadar ulaşma çabalarımız var. Seçmenimizi e, bugünkü iktidarla ilgili olumsuz çalışmaları belirtmek üzere köylere kadar inme çalışmalarımız var bildiğim kadarıyla.
Evet, artık e, büyük şehir olmamız vesilesiyle biliyorsunuz ki bu sene üç tane belediyelik oluşacak. Bunlardan bir tanesi Büyükşehir Belediyesi ve C H P bu konuda bayağı ısrarlı ve istikrarlı aslında.
Evet.
Bununla ilgili çalışmalarımız ne durumda? Pamukkale ve Merkez Efendi Belediyeleri ile ilgili çalışmalarımız ne durumda?
Büyükşehir Belediyeli, Belediyeliğin ne getirip ne götüreceği tartışılır. Yani olumlu veya olum, olumsuz yönleri. Ee, çalışmalar ilçelere bölündüğü için iki ilçe halinde devam edilecek. Yasa çıktığına göre bu şekilde çalışmalarımıza devam edecekler. Edecek.
Evet, bugün seçim bürosu açılışı var. Ee, bunun yanı sıra birçok aday adayı var ve onların da seçim büroları var muhakkak ki. Bu dönem çalışmalar biraz daha mı sık olacak?
Daha sık olması lazım. Başarı, e, sık çalışmak, çok çalışmak başarıyı getirecektir. İnşallah e, Denizli Belediye Başkanlığı, Büyükşehir Belediye Başkanlığı C H P'ye alacağız.
Teşekkür ediyoruz. C H P kanadında bayanlarla ilgili çalışmalar nasıl gidiyor? Seçim süreci bu yıl hızlı olacak. Bununla ilgili birazcık bilgi, bilgiler aktarabilirim.
Şimdi önce şunu söylemek lazım. Biliyorsunuz ki ülke nüfusumuzun yüzde ellisi kadın e, ve geri kalanını dünyaya getiren, yetiştiren de kadın. O yüzden e, her ortamda, her yerde olduğu gibi siyasette de kadının olmasını gerektiğini düşünüyorum. Bu dönem e, biliyorsunuz bizim yeni kurultayımızla beraber kadın kotamız geldi. Bunun e, doğru ve e, güzel bir yöntem olduğunu düşünüyorum. O yüzden belediye meclis üyesi sayımızda da adaylarımızda da ciddi bir kadın artışı olacak. E, şunu bilmesini istiyorum Denizli'deki herkesin. Artık Cumhuriyet Halk Partisi deme zamanı geldi. Çünkü ülkemiz gerçekten hem dışarıda hem içeride ciddi sorunlar yaşamakta. Bu yüzden herkesi partimize davet ediyorum. Birlikte çalışmaya da, e, davet ediyorum. Umarım her şey Denizli'miz için çok güzel olacak.
Peki eğer C H P bu seçim sürecini kazanırsa bayanların hedefleri var mıdır? Şu anda muhakkak ki hedef olmayan gemiye hiçbir yol yardım etmez. Bu seçim sürecinde bayanların hedefi nedir?
Şimdi önce şuradan başlamak lazım. Kadınlarla ilgili bir takım yasalar çıkıyor biliyorsunuz. Örneğin en son henüz yasalaşmamış ama konuşulan e, kadınların altmış dokuz ay işte e, yarım günlü çalışmasıyla ilgili bir yasa çıkmak üzere. Bu çok büyük sıkıntı. Neden? Kadının biliyorsunuz yüzde ellisi sanayisi tekstilden oluşuyor Denizli'nin. Evet. Bu demek oluyor ki kadına sen evinde otur. Çünkü hiçbir işveren yarım zamanlı kadını çalıştırmak istemez. İşte Denizli bunun gibi şeylerin önüne geçmek için çalışacak en basitinden. Onun dışında e, Denizli'mizde malum çok güzel işler de yapıldı ama biraz daha bunu geliştirmek, güzelleştirmek lazım. Ve Denizli için e, benim mesela beş de projem var. Yani turizmde, termalde, E, tarımda daha çok kadın istihdamına önem verilmesi üzerine çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Yani kadın C H P başa geçerse daha ön planda mı olacak?
Kesinlikle, kesinlikle.
Teşekkür ediyoruz efendim.
İlçe başkanlarım, il yöneticilerim, ilçe yöneticilerim, belediye başkanlarım, belediye meclisi üyelerim, kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın değerli başkanları ve üyeleri, çok değerli partililerim, değerli basın mensupları, değerli arkadaşlarım, sivil toplum örgütünün değerli başkan ve üyeleri, bu seçim büromuzun açılışına hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. En az on iki tane ilçe belediye başkanlıklarımızı kazanmak üzere bugün burada sizlerle birlikte bu çalışmanın gururunu yaşıyorum, onurunu yaşıyorum. İnşallah hep birlikte sizlerle birlikte başaracağımıza inanıyorum. Büromuzu hem partimize yakın hem Denizli'mizin merkezi bir bölgesinde açtık. Burası dört katlı bir büro. İçinde çalışma ofislerimiz var. Burada toplantı salonumuz var, toplantılar yapılacak. Proje üretim merkezimiz olacak, çözüm merkezimiz olacak, planlamamız olacak, uygulama merkezimiz olacak. Denizli'nin sorunlarını tespit merkezimiz olacak, çözüm merkezimiz olacak. İnşallah bu merkezde Denizli'deki örgütlerimizle birlikte bu çalışmalarımızı en etkin bir şekilde yaparak bu başarıyı birlikte elde etmenin mutluluğunu sizlerle birlikte paylaşacağımıza inanıyorum. Buna, buna inanarak yola çıktım. Bu çalışmalarımı yılbaşından itibaren sürdürüyorum. Örgütümden, Denizli halkından, partililerimden çok büyük destek alıyorum. O destekle yollara koyuldum. Bu çalışmalarımı hız kesmeden devam etmeye çalışıyorum. Sizlerin de gayretlerini ve çalışmalarını istiyorum değerli hemşerilerim, değerli partililerim. Değerli arkadaşlarım, Denizli'nin çok önemli sorunları var. Geçmişte de bahsettim. Gerçekten Denizli büyük şehir oldu ama büyük şehire uygun, yakışan önemli mega projeler maalesef Denizli'de yok. İnşallah sizlerle birlikte bu başarıyı elde ettiğimiz takdirde burada sizlerle birlikte Denizli'de hem önemli projelere imza atacağız hem de Denizli'de tarih yazacağız değerli arkadaşlarım. Denizli Belediyesi'ni halkın belediyesi yapacağız. Sorun üreten değil, çözüm üreten, hizmet üreten bir belediye yapacağız. Gerçek anlamda halkın belediyesi yapacağız değerli arkadaşlarım. Sizlerin gayretleriyle, sizlerin çalışmalarıyla, sizlerin önerileriyle bu başarıyı elde edeceğimizi ve burada gerçekleştireceğimizi yürekten inanıyorum değerli arkadaşlarım. Onun için seçime kadar seçimin dışında hiçbir şey konuşmayacağız. Seçime hedef koyacağız, seçime kilitleneceğiz. Hepimiz seçim için çalışacağız. Kazanmak için ne yapmamız gerekiyorsa hepimiz ama hepimiz bu içinde olmak kaydıyla bu çalışmaları yürüteceğiz. Hep birlikte sizlerle birlikte bu başarıyı elde edeceğiz değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, ülke çok kötü yönetiliyor. Denizli çok kötü yönetiliyor. İmkanlar çarçur ediliyor, kaynaklar çarçur ediliyor. İnşallah göreve geldiğimizde Denizli Belediyesi'nin kaynaklarını, parasını kuruşuna kadar hesaplı bir şekilde, ekonomik bir şekilde harcamayı Denizli halkına ve sizlerin huzurunda söz veriyorum. İnşallah bu paralarla daha iyi, daha büyük işler yapacağız. Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyeti korumak, Atatürk'ün kurduğu bu cumhuriyeti, bu ülkeyi korumak, kollamak, yerel seçimlerde başarıyı sağlayarak genel seçimlere hazırlık yapmak, Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşımak için hepiniz çalışmaya söz veriyor musunuz? Denizli'de bu seçimi kazanacak mıyız? İnşallah sizlerle birlikte bu seçimi kazanacağız. Hepimizin yolu açık olsun, aydınlık olsun. Hepinizi kutluyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Kurdelemizi kesmek üzere il başkanımı, merkez ilçe başkanımı ve ilçe başkanlarımı ve adaylarımı kapının önüne davet ediyorum. Buyurun hep beraber kurdeleyi birlikte keselim ve seçim büromuzu açalım istiyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, umarız Cumhuriyet Halk Umarız Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin on dörtteki otuz Mart'taki yerel iktidarının müjdeleyicisi olur. Bu anlamda bu yolda hem Kazım Arslan hem diğer aday aday arkadaşımıza başarılar diliyoruz. Umarız keseceğimiz kurdele otuz Mart'taki Büyükşehir Belediyesi'nin önünde keseceğimiz kurdele ne olur? Ee, başlangıç olur diyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Hepimize, Denizli'ye, Cumhuriyet Halk Partisi'ne hayırlı olması dileğimizle.
Две души, две пары глаз, две мечты, две тайны. У тебя одна, у меня другая. Пусть одни слова у нас, за словами правда. У тебя одна, у меня другая.
Seçim süreci Denizli'de tüm hızıyla devam ediyor. C H P kanadında da bu durum yine aynı şekilde çok telaşlı oluyor. Ve bu dönem aslında Denizli'yi bir hareketlilik bekliyor. Peki C H P kanadında şu anda durum ne? Hemen e, İl Başkanı Sayın Çavuşoğlu'na soralım. Merhabalar efendim.
Merhabalar, kolay gelsin öncelikle.
Seçim bürosu, sağ olun, teşekkür ederiz.
İyi çalışmalar diliyorum.
Bugün seçim bürolarından bir tanesi açmış bulunuyoruz.
Evet.
Neler düşünüyoruz, neler hissediyoruz? Bu süreç nasıl ilerleyecek? Siz gerçi her basın açıklamasında bunu bir kez daha dile getiriyorsunuz ama bu güzel günde de bir kez daha sizden duymak istiyoruz.
Şimdi bugün birincisini değil ikincisini açıyoruz. Daha önce de yine diğer aday aday arkadaşımız da e, seçim bürosunu açmıştı. Bugün de Kazım Bey'in seçim bürosunun açılışındayız. Gördüğünüz gibi müthiş bir ilgi var. Artık Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'ne olan özlem Denizli'de de yansımış durumda. Denizli'de bir Cumhuriyet Halk Partisi özlemi var. Barıştan yana, sevgiden yana, dostluktan yana olan insanların Denizli'de Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyacı olduğunu çok açık ve net gözüküyor. Bu noktada biz de yolumuza devam ediyoruz. Artık Denizliler görmeye başladılar ki A K P iktidarı ve A K P belediyesi vermiş olduğu hiçbir sözü tutmuyor. En son bir şehir hastanesi vardı. Efsane oldu. Manisa'ya gitti. Buna benzer birçok olay. Denizli Belediyesi Denizli Spor'a el attı. Denizli Spor'un elektrikleri kesilmeye başladı. Artık ülkemiz gittikçe karanlığa sürüklenmeye çalışıyor. El-Kaide ile sınır komşusu olduk. Her gün televizyonlarda görüntülerini görüyoruz. Kafaları kesilmiş insanlara, ellerinde taşıyan insanlara maalesef A K P iktidarı lojistik destek sağlamakta. Bu noktada böyle bir günde barışa en çok ihtiyacın duyulduğu, en çok sevgiye barışa özlemin olduğu günde de Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyaç vardır. Büyük Atatürk dediği gibi savaş gereksiz oldukça bir cinayettir diyor. Biz bir kere savaştık, o da bir kurtuluş savaşında savaştık. Ve o kurtuluş savaşından sonra da tüm dünyada yurtta barış, dünyada barış sloganıyla yola çıktık. Bugün de bizi savaşa sürüklemeye çalışanlara inat diyoruz ki her yerde, yerellerde Cumhuriyet Halk Partisi iktidarıyla taçlandıracağız. İnancımız tam.
İktidar olmayı hedefleyen C H P Halk Partisi bütün bu süreci başa geçtiği takdirde ne gibi yönlere doğru çevirecek acaba? Rotayı.
Öncelikle yerel iktidarla ilgili bir sürecimiz var. Biliyorsunuz bir büyükşehir yasası oluşturuldu. Büyükşehir yasası ile beraber birçok belediyenin belediyeliğini kaybetti. Bizim bu konuda da bir taahhüdümüz var. Diyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında kapanan tüm belediyeler yeniden açılacaktır. Çok açık ve net ifade ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk iktidarında yerel belediyelerde kapanan belediyelerin tamamını tekrar açacağız. Bu süreçte öncelikli olarak sürecimiz yerel iktidar süreci, yerel seçimler süreci, şehre emini seçme süreci. Biz Denizli'de şehre eminin Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı ile olacağına inancımız da tam.
Bu süreç sanıyorum kolay olmayacak çünkü e, değişen bir sistem var ve bu sistemi tekrar eski sistemine geri döndürmek çok da kolay bir...
Evet. Anlatamadım galiba, bizim eski sistem değil. Ee, şimdi bu sistem içerisinde kapanan belediyeler var.
Kapanacak olan belediye...
İlçelerin içlerinde yer alan, atıyorum bir Kızılcabölük, atıyorum bir Kocabaş, atıyorum bir Kaklık, bir Yatağan gibi belediyeler. Bunlar tekrar tüzel kişiliklerini kazanacak. Büyükşehir yasası devam edecek ama bu kapanan belediyeler tüzel kişiliklerini kazanacak.
Anladım efendim. Diliyorum bu güzel süreçte hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Çavuşoğlu. Bu güzel açılışlar da umarım devam eder diyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Size de iyi çalışmalar diliyorum.
Seçim iki bin on dört programında bugün C H P kanadından sizlere seçim sürecini aktarmaya çalıştık. Bugün e, Avukat Kazım Arslan'ın e, büro, seçim bürosu açılışı gerçekleşti ve bizler ise bu görüntüleri sizlere aktarmaya çalıştık. Seçimin nabzını Pamukkale T V olarak, Seçim iki bin on dört ekibi olarak tutmaya devam edeceğiz.